Minecraft Live süreci boyunca her gün sizinle iletişimde kalmaya çalışıyorum ve günlerdir birbirimizle güncel konular ve Mob Vote hakkında konuşuyoruz. Bugün ise Minecraft Live devrinin yedinci günü ve sizinle konuşmam gereken bir konu var. Ama ondan önce daha fazla destek vermek istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz. Ve kanala abone olduğunuz zaman güncel olayları bu kanaldan takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Her neyse, videonun konusuna gelelim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz sene bir yirmide eklenecek tüm özellikler duyurulmadı. Yani Mojang önceki yıllardan ders çıkarmıştı. Önceki yıllar dediğim iki bin yirmide mağara güncellemesinin duyurulup önce ikiye ayrılması, sonra tekrar ikiye ayrılması ve sonra tekrar ikiye ayrılması. Ve bu ikiye ayrılmaların arasında iki bin yirmi birde bataklık güncellemesinin duyurulup kuş ormanı konseptinin ve ateş böceklerinin eklenmemesiydi. Bunlardan ders çıkaran Mojang iki bin yirmi ikide sadece tamamladıkları özellikleri tanıttılar. Ve büyük ihtimalle bu sene de böyle olacak. Mojang'ın bu sistemi değiştirmeyeceği gerçeği bir yana, önceki videolarımı izlediyseniz yirmi üç W kırk A snapshot'ından bahsetmiştik. Yani bir nokta yirmi nokta üç başladı ve Minecraft Live'a kadar da devam edecek. Ve bu sürüm en fazla beş altı snapshot devam edecektir. Ve Minecraft Live'dan önce iki snapshot çıkmış olacak zaten. Yani yine ufak tefek deneysel özellikler göreceğiz. Güncellemenin adı yine açıklanmayabilir. Evet, Mojang yine güncellemenin adını ilerleyen aylarda açıklayacak gibi duruyor. Ve şöyle ki çıkan bir on dokuz ve bir yirmi güncellemelerine baktığımızda tek bir konsepte odaklanmadılar. Ve birden çok konsepte ufak şeyler eklediler. bir yirmi birde böyle olursa End güncellemesi, dekorasyon güncellemesi, orman güncellemesi, çöl güncellemesi, Horizons güncellemesi ve bunun gibi pek çok güncelleme hayal olacak. Ama yine rastgele şeylere yenilikler getiren bir güncelleme olacaktır. Tabi gelmez de demiyorum, Mojang'ın sağ sol belli değil. Tıpkı iki bin yirmide olduğu gibi bir anda uzun zamandır beklediğiniz bir güncelleme diyerek End Update'in açıklanmayacağını kimse bilemez. Ama Mojang'ın şu grafiği görmesi aslında devasa bir güncellemenin çıkarılmasına bile sebebiyet verebilecekken Mojang kolay yolu seçiyor veya koz saklıyor. Ama buradan Mojang'a son bir söz söyleyip videoyu sonlandırmak istiyorum. End güncellemesi de, Sculk güncellemesi de, hatta dikey basamaklarda eninde sonunda gelecek. Yontulmuş kitaplıklar ve editlenebilen tabelalar gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yarın görüşmek üzere.